İyisiniz.
Ver oradan bir tane küçük poşet.
Bak git başkanım. Başkanım. Başkanım.
Oradan bir tane verir misin?
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Dursun. Başka var mı? Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Hemen abi, hemen. Bakıyorum şapkayı. Desteğinizi bekliyoruz, dualarınızı bekliyoruz. Bir isteğiniz var mı Trabzon'da? Ben Trabzon'un başkanıyım. Yomra'da bir şikayetiniz var mı? Bu adamda var mı şikayet? Peki var. Bu yüzden yok. Dedik belki bir isteğiniz, bir sıkıntınız olur. Bir dolaşalım, gelmedi bir iş garanti gözüküyorsa da biz bildiğimizi yapalım abi. Doğru mu? Yok. Aynen öyle. O yüzden çalışacağız. Desteğinizi bekliyoruz inşallah. Var mı bir isteğiniz bizlerden? Hadi Allah'a ısmarladık. Biz de sizleri çok
Buyur. Evet.
Cumhurbaşkanlığı seçimi için Yomra'dayız. Saygıdeğer halkımızla bir arada olmanın tekrar mutluluğunu yaşıyoruz. Trabzon AK Parti İl Teşkilatı olarak yeni bir Türkiye için milletin adamı Recep Tayyip Erdoğan adına mücadelemiz devam ediyor. 2023'leri, 2071'leri yakalayabilmek, 12 yılda Cumhuriyet tarihinde emsali görülmemiş büyük başarılara imza atmış milletin adamına destek olabilmek ve birinci turda yüksek bir oyla milletin teveccühünü alarak kazanabilmeyi sağlamak adına halkımızla bir aradayız. Ve bu arada gözlemlerimiz şu ki halkımızda neredeyse %98 oranında büyük bir destek görüyor. En azından bu pazar yerlerinde. İnşallah bu sandığa yansıyacaktır. Elbette ki bizim gibi düşünmeyen insanlar da vardır. Ama biz bütün cumhurun, yani tüm Türk milletinin başkanlığının seçileceği bu seçimde Türkiye'nin geleceği için sadece Orta Doğu'nun güçlü lideri değil, dünyanın liderinin Cumhurbaşkanı olabilmesi için el birliğiyle gayret etmeye devam edeceğiz. İnşallah bu seçimler hayırlara vesile olacaktır.